Hepinize selamlar arkadaşlar. <clears throat> Bugün sizlerle birlikte Jurassic World oynayacağım. Ve hesabımı da geri aldım. Hesabımı geri kazandım. Bir talihsizlik oldu. Videoyu çektim. Güzel bir şekilde. İşte dinozor falan çıkarttım. Hatta şu dinozor çıkarttım. Şunu yükseltiyordum. Full maxlıyordum. Hatta şöyle göstereyim arkadaşlar. Telefon çok kötü kasıyor bu arada. Gördüğünüz gibi bir maç kalmıştı. Başka bir... Aa, ne oldu? Bir saniye. Heh, tamam, geri geldi. Başka bir şey falan dedi. O da gözüküyor zaten. Neyse. İşte gördüğünüz gibi bunu max diyecektim. Kapı çaldı. Komşular geldi işte. O yüzden video iptal oldu. Bir de çok kötü kastı. Oyun beni attı. Ve dediklerimi tekrar diyorum arkadaşlar. Dolar istiyorsanız gönderme varsa gönderirim. İstediğiniz bir dinozor varsa hesabınızı verin. Ben hemen açarım, maxlarım, veririm. Yemek, para, mor şey, işte süper jeton, DNA, dinozor, istediğiniz bir dinozor. Siz isteyin, hesabınızı verin. Ben max diyeyim. Maxlarım da. Para sıkıntı değil. Maxlarım da arkadaşlar. O yüzden de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet. Şimdi şu dinozorlarımı kısaca şuradan göstereyim. Tamam, şöyle koyayım. Gördüğünüz gibi dinozorlar. Ve işte bu. Bu kadar. Neyse arkadaşlar. Hemen şöyle şunu şöyle koyalım.
Neyse. Bunu hemen tamamlayalım arkadaşlar. Ve hemen maçımızı da bitirelim. Delta'yı 40 yapalım. Yine tek değmeyecek bu kardeş. Aa, Scorpius felaket yaptı. Kestim. Gördüğünüz gibi. Vurma yok. Aa, değiştirdi. İki tane de işim bitmiyormuş. <gasps> Salak. Yine misafir gelmesin Allah'ım. Bu videonun da iptal olmasın. Acun abi diye geldi. Çok kolay. Indoraptor her oyuncuya lazım arkadaşlar. Dinozor çok güçlü, çok iyi. Yani Scorpius da güzel, güçlü değil ama Indoraptor baş. Ve Delta. Geçişimizi yapalım. Delta Hanım. Ve Delta abimizi de şöyle maxlayalım. Çok acım. Ama işte yemiyorum. Ah, açgözlülük yapma. Oyun, açgözlülük yapma. Çok açgözlülük yapıyorum. Para sıkıntı değil. Yine basarım, yine basarım.
İkide bir yumurta basıyorum ya. Ama bu sefer misafirler gelirse videoyu kapatmayacağım. Dondurup tekrar başlatacağım. Hadi ama. Çok az kaldı mübarek. Abi tekte atsam ne oluyor? Kıyamet mi koptu? Ne oluyor tekte atarsam? Bundan sonra PUBG videosu gelecek arkadaşlar. Çünkü annem babam olunca videoyu çekemiyorum. Biri bir yandan 6 ay, biri bir yandan 6 ay. O yüzden akşamı bekleyeceğiz. Yok akşam değil. Bunu bitireyim. Bir iki dakika sonra hemen de PUBG çekeriz. Aç gözlük yapma be. Ama ben Blue'ya bu kadar harcamadım. Blue yaparken bilmiyorum bu kadar harcamadım.
Delta ile maksat. Ne? Bir saniye arkadaşlar. Bunu şöyle hemen dinozor çıldırdı diye şey yapacağım. Ekran şey işte fotoğrafı. Tamam. O da hemen zaten direkt şeyde. Bir saniye. Tamamdır. Ekran görüntülü arıyorum arkadaşlar. Bilerek yapmıyorum. Tamamdır. Şimdi şöyle. Tabii ki de bunları oynatmayacağım. Şöyle para gelelim. Tekrar yapıyoruz. Dinozor çıldırdı diye yapacağım. Ah, bunlar da hep bak biri tamamlarım. Ama iki hiç yapamam. Şunun tipine bak ya. Götümü dinledi. Ben onu görmüyorum. Kameradan görmüyorum. İndirafta çıldırsa çok zor. Aa. Aa. Ne oluyor?
Bir tane hiç edebiliyor. Ama bir tane de Aa, evet doğru. O kırmızı işaret yanınca. Fuse edebiliyor muyum? Indoraptor Gen 2. Ama maalesef edemeyeceğim. Çünkü var yani. Gerek yok. Ya bak benim de var. Benim bildiğim ne kadar vardı. Bir bakalım şöyle açık dinozorlarda. Ben de açık olan dinozor. Evet, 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 evet. Indoraptor yokmuş. Indoraptor yokmuş. Yeah! Neyse. Daha şuranın boş durmasını hiç sevmiyorum arkadaşlar. Ben şurayı güzel bir şekilde doldurayım geleyim. Boş durmayı sevmediğim için şöyle doğalları gördüğünüz bir saniye şöyle yapacağım. Şöyle doğalları gördüğünüz üzere sayısını bilmiyorum. <laughs> Tamam. Dolarlarımız var. Paramız var. DNA'mız var. Çok mutluyum ben, daha ne isteyeyim? Ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam. What? What? Ah! Megalodon! Hiç sevmem. Marsupilami'yi açtım. Simülasyon açmama gerek yok. Ha bir de şöyle buzul çağı dinozorlarımı göstereyim size. Şöyle bakın. Nesinden 3 tane var. Üçü de 40. Nasıl canlılarımız da işte bu. Bir bu var. Bir de bu var. Bunu hiç bilmiyorum ama. İşte bir de bu var. Bunlar maksamak istiyorum. Bir de Mosasaurus var işte. Çok kısa bir video oldu. Ama bitirmek istemiyorum ya. Vallahi ya. Açabileceğim bir dinozor varmış. Os Osoriha. Neyse. Bakalım bunların dinozorları alınabiliyor mu? Yani alınması olur mu hiç?
O zaman ası alalım. Ben de bu kameraya bakıyorum. Ası alalım o zaman. Evet arkadaşlar, videoyu donduracağım. Videoyu başlattığımda ası 40 seviye göreceksiniz. Ben ciddiyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Australopithecus işte nedir, Titan mıdır nedir? Onu şöyle alalım, bir de açalım. Çok güzel. Aa, ben de zaten 3 tane varmış lan. Vay be, benden de çok fazla varmış. Bumpy. Bumpy'yi biriktiriyorum. Vay, 34 tane Giganotosaurus ve yeni 2 Apart. Abo. Arkadaşlar ne yaptın? Vay be. Vay be. Vay be. Brachiosaurus var. Evet, normal. Neyse. Abi kötü bir dinozormuş. Neyse, boşver. O kadar dolamala gitti ama hiçbir şey durmaz. Abi bende var full. Bu da bende var full. Ne yapsam ki ya? Takas mı yapsam? Takas. Ne diyor buna bir tane bu. Ay canım. Ya canım. Nine canım. Nine. Nine. Nine, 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 nine. Aç kapıyı gardiyan. Belki bazılarınız der ki neden almıyorsun? Gerek duymuyorum arkadaşlar ya. Alıp ne diyeceğim aman onu. Aç kapıyı gardiyan. Ondan sonra. Ne? Boş ver. Bak. Ay çok kastı lan telefon. Telefon çok kastı.
What the fuck? Aa. Ekran görüntüsünü şey bir kapatacağım arkadaşlar. Evet, çok kötü kastı çünkü. Ah. Hiç bu kadar ben kastığını görmedim. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ekran görüntüsünü kapattım. Çok kastı çünkü. Aman. Aman. Et almam lazım. Hiç umurumda değil. Parayı basar alırım eti. Aa, durun bakalım neler varmış neler. Bir tane bu var, tamam o zaman. Şunu su dinozorunu alalım. Arkadaşlar zaten bir tane varmış. Totalde çok güzel. İki tane bir dinozorum oldu. İyi iyi, bu da güzel. Başka ne var? Ah, bundan alabilirim aslında. Pumpy verebilir mesela. Alıp geliyorum. Aa, çok kaslı lan. Gördüğünüz üzere aldım. Bumpy maalesef. Bumpy ya verir, gel sana Bumpy'yi verdi. Bari iki tane var. Bumpy gel sana Bumpy. Hadi be Bumpy. Bumpy. Aa, Bumpy yok. Neyse, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar. Şurada çıkıyor. Aa, bir tane daha. Hemen bunu da alıp geliyorum. Evet. Aha, Bumpy verdi. Çok güzel Bumpy. Bumpy, Bumpy. Bir tane daha mı? Gel sana bir tane daha Bumpy verdi. Gel. Bir tane daha mı derken dedim Scorpius Rex mi verdi lan bir anda. Neyse arkadaşlar, bir tane daha alıyor muyum? Aa, şanslı günündeyim. Bir saniye arkadaşlar, bunu da alıp geliyorum hemen. Evet, Bumpy. Aa. Bir Bumpy çok güzel. Olur bir Bumpy çok güzel bir şekilde yakıştırırım ama maalesef ki Bumpy vermiyor. Yüzüme gülmüyor Bumpy. Hayır. Bumpy yok. Neyse, sağlık olsun. Bumpy yok. Hayır. Bakın bir tane daha da alamıyorum. Neyse arkadaşlar. Neyse. Ne var ne var ne var ne yok. Ne var ne yok. Ne var ne yok. Ne var ne yok. Bu ne? Bak mesela bundan ne?